Kıza bak ya. Nasıl taş koyuyor Esin'den Şevkat'e muhabbetine görüyor musun aga? Lan boşanmayacağım ne demek?
Ya gelince çekeriz köşeye konuşuruz abi.
Öyle vallahi kardeşim. Onlara yapılan yamuk bize yapılmış sayılır. Hep beraber konuşalım.
Evet evet tamam haklısınız, bu kadar sinirlenmeyin. Konuşup halletmek lazım.
Beyler kalkın geliyorlar.
Eğriyle doğruya varılmaz.
Şimdi ilk ben başlıyorum.
Heh.
Arkamdan saydırıyorsunuz.
Tamam geliyor peşindeyim.
Hoş geldiniz.
Merhabayın.
Yes.
Merhabayın. Ee, bir bir şeyler içelim, içebilir miyiz acaba?
Şuraya bak ya. Bize yaptığı onca şeyden sonra bir de kraliçe muamelesi görüyor.
Boş ver.
Ee, efendim merhabalar.
Şu meseleyi konuşacak seninle gel.
Ee, bir şeyler içsek olur mu acaba?
Ben size bir köfte ekmek işi falan söylesem.
Saçma saçma konuşma, ata ağızlıya bak ya. Ee, çay ısmarlayalım müesseseden.
Müessese?
Ee, yani benden, şirketten.
O kalı bir kahvenin yerini hiçbir şey tutamaz hanımefendi. Lütfen buyurun. Buyurun, aç.
Buyurun, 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 buyurun. Açsana oğlum. Buyurun. Buyurun, buyurun.
Belli oldu işte. Bu kız yardım etmeyecek bize. Evimizde de kalmasın, gitsin. Sinirlerim bozuluyor ya gördükçe.
Ya bence bu kadının asıl derdi neyse biz onu çözek. Ya o zaman belki yardım eder bize.
Ya etmiyor işte. Derdini çözdük işte, yardım etmedi bize. En doğrusu gitmesi olacak.
Ya aslında kalması, yani gözünüzün önünde olması daha iyi bence. Siz dava açın yine de. Onun fikrini değiştirmesi, e, itiraf etmesi süreci hızlandıracaktır.
Gizem doğru söylüyor. Ya giderse izini kaybettirir. Sonra dava uzadıkça uzar.
Ya ne kadar uzayabilir Allah'ını seversen ya. Gideceğim mahkemede bu benim karım değil diyeceğim. Bitecek gidecek işte.
Hı.
Peki öyle olmazsa?
Of ya.
E ne olacak o zaman?
E ne olacak? Kalacak mecburen. Bu ne ya? Bu ne ya? Ben dayanamıyorum artık buna ya. Gitti kuruldu benim koltuğuma film izliyor. Bir de bana diyor ki cipsim bitti git bana cips al. Neymiş efendim? O kalkamazmış, filmini yarıda bırakamazmış.
Cips vardı bende ya.
Ha getir getir. Her istediğini yapalım.
Az sabret be gülüm. Ya halledeceğiz. Bu aramızdaki son engel yani. Çok kısa sürede çözeceğiz bunu da merak etme.
Emin misin? Uzuyor çünkü bu.
Uzasın be. Ne olacak? Yani uzayan her yolda yanımda sen varsan benim için problem yok.
Da ya benim her seferinde hevesim böyle kursağımda kalıyor.
Senin kafana takılan en ufak şey benim uykularımı kaçırır. Söz veriyorum. En kısa sürede halledeceğiz bu işi.
Gerçekten.
Cipsim bitti.
Ay bir de bağırıyor oradan ya.
Neyse hadi götür şunun cipsini de bu şimdi sinirden koltukları moltukları yemesin ya. Yapar yani o şimdi bilgisayarın köşesini falan ısırır püsküvit gibi iri ya bir de güçlü. Besili.
İyi tamam gidiyorum ben. İyi geceler.
Sana da.
Al.
Teşekkür ederim.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun sen ya?
<laughs> Film çok acılı. Ondan ağlıyorum. Bak bu ikisini birbirine çok seviyorlar. Ama şu kadın kötü. Aralarına girdi. Kötü kadını sevmiyorum. Çık onların arasından. Çık. Sinir bozucu bu.
Şevkat! Şevkat, Ludmila yok yine ya.
Ha gel gel. Ee, ben de seni uyandırmaya geliyordum gel.
Günaydın Esin.
Burada mıymış bu?
He. Ya
Ne işi var bu kadının sabah sabah senin mutfağında?
ya dur kızım. Özel bir şeyler mi ne hazırlayacakmış? Ben de sokmuyor mutfağa. Bu Moldova mutfağının özel bir yemeğini mi ne yapacakmış? Baksana zaten marangoz atölyesine çevirdi burayı. Böyle almış sütü de buna koymuş falan filan. Sen otur yiyelim sonra beraber geçeriz.
İstemez. Yapın siz kahvaltınızı, tokum ben.
Ya Esin! Esin! Oo. Bu bayağı güzel olmuş hakikaten ya. Ellerine sağlık vallahi.
Afiyet olsun. Ben Esin yesin de istedim. Çok kırıldım ona.
Ha yok. Esin zaten yemezdi ya. O diyette.
Diyete ne gerek var? Esin çok güzel.
Güzel mi? Ya Esin'i tarif etmek için güzel yetersiz bir kelime oluyor. Yani onu tarif edecek daha böyle dünyadaki bütün güzellikleri içinde barındıran böyle özel bir kelime lazım. Ama tabii öyle bir kelime de olmadığı için biz kısaca Esin diyoruz.
Sen aşıksın.
Ya sen şimdi bırak bizi de sen şu asıl meseleyi anlat bakayım. Senin derdin ne? Yoksa şu adamla mı ilgili senin bu mevzu?
Ben mutfaktan bir şey alayım. Sen ye ye, çok güzel bunlar.
Ha, evet.
Beyler bu ne biçim iş oğlum ya? Şş, kıza posta koyacağımıza gittik kendi ellerimizle çaylar kahveler falan ikram ettik ya.
Yani.
Yani şş, bak kendimize gelmemiz lazım. Sonuçta bu kız Şevkat'le Esin'in muhabbetine taş koyuyor, haberiniz olsun.
Aynen kardeşim, bir toparlayalım kendimizi ya. Artık buna haddini bildireceğiz lan.
E yani abisinin. Artık bir başlayalım. Bu nedir ya?
Geliyorlar mı? Ben başlıyorum aga.
Bir dakika kardeşim. Sen sıranı saldın. Ben de sıra. Ben halledeceğim bu işleri ya. Yeter artık. Burama kadar.
Yapsın oğlum.
<laughs> Privet. Ee, Anna Karenina. Çay içmek ister misiniz? Ee, Dostoyevski. <laughs>
Terbiyesiz herif. Ağzının suyunu sil, ağzının suyunu. Terbiyesiz. İki çay göndersene bize.
Tamam. Kardeş sen bir hamamına gitsene. He? Bir hamamına git, defol. Sen ne yapıyorsun? Ha? Oğlum bana bak bana, bana bak. Hani kadına konuşacaksın? Git lan buradan. Git dükkana git. Gelme lan bir daha benim dükkanıma da gelme.
Ayıp oluyor ama.
Oğlum bu mahalleden git lan, git bu mahalleden.
Ayıp oluyor.
Seni barındırmam burada bak. Konuşacağım edeceğim dedi, gitti hatuna yürüyor yine ya.
Ay Esin geldi geldi, Ludmila geldi.
Tamam ben hemen gidiyorum. Oo gelebilmişsiniz sonunda. Nasıldı kahvaltılar? Şöyle ballı çörekli, pek de mutlu görünüyorsunuz.
Yok be. Standart serpme kahvaltı ya.
Çay.
İstemem.
Ben alayım. Sana da ayırdım ben. Eve gelince yersin diye.
Zahmet olmuş, yemem. Ne ayıp ya? Ne ayıp Şevkat? Asıl ayıp ne biliyor musun? Asıl ayıp senin yaptığın. Ben farkında değil miyim sanıyorsun? Bu kadın geldiğinden beri soğudun bana karşı, tavırların değişti. Bak her şeye katlanabilirim ama buna katlanamam. Herkes de duysun, herkes bilsin. Şevkat'le ayrılıyoruz ve nedeni de bu kadın.
Ya Esin, tamam bak olanlar beni de bazen rahatsız ediyor ama... Yani senin de bu her sinirlendiğinde gelip senden ayrılıyorum demen de artık canıma tak etti ha.
Ne yapayım Şevkat? Dayanamıyorum artık, katlanamıyorum artık.
İyi tamam katlanamıyorsan ayrılak o zaman. Ayrılak. Bu kadar basit yani. Sen dükkanına ayrıl, ben dükkanıma ayrılırım. Sen de özgürsün kızım. Ne yapıyorsan yap artık ya.
Oğlum baş... Lan! Allah Allah. Ulan nasıl bir girdabın içine düştük görüyor musun? Hadi bakalım. Hadi bakalım Allah kabul etsin.
Çok inandırıcıydı.
Ay, Ludmila nasıl şaşkına döndü gördünüz mü?
Gördüm gördüm. De siz asıl Şevkat'i gördünüz mü?
Hmm.
Yalnız bu olay bayağı büyüdü. Ben nasıl toparlayacağım şimdi bunu?
Yani o şimdi ayrıldığınızı sanıyor.
Ay gitsen Şevkat'e durumu izah etsen, anlatsan.
Olmaz şimdi. Herkesin içinde ayrıldım. Nasıl gidip konuşayım? Baş başa konuşmam lazım. Artık akşam falan.
Evet.
Canım çok sıkıldı ya.
E Ludmila'cığım canın tabii sıkılır yani. Bizim mahallemiz nadide mahalle. Gezmiyorsun tozmuyorsun ki. Bakacaksın orasında ne var, nerede ne var bir gez dolaş.
Ya o anlamda değil. Şevkat ve Esin için canım sıkıldı.
Ha, o, o maksatla. Ee, evet ya bizim canımız da çok sıkıldı. Ben içim kan ağlıyor yani. İntiharın eşiğindeyim yani.
Evet evet Şevkat'le Esin birbirlerine çok aşıktılar ya. Çok yazık oldu ikisine de.
Nasıl yani? Masal gibi.
E tabii. Yani ne sandın? Öyle bir durumdu. Yani şöyle söyleyeyim sana. Allah inandırsın. Birbirlerine böyle baktıklarında aşkların ateşinden yemin ediyorum etraf alev oluyordu ya.
Ha, ha. Birbirlerine var ya deli divane gibi aşıktılar Ludmila'cığım.
Delisin sen.
Vallahi hep zaruretten.
Ya birbirleri için her engeli aşarlardı.
Ama sen ortaya çıkınca yani.
Ya ben ne yaptım böyle? Her şey benim yüzümden mi oldu? Bunu düzeltmem lazım.
E tabii. Yani.
Hem de hemen düzeltmen lazım.
Ee, durduğun kabahat bence. Ee, sana bence aslında e, yeni bir koca lazım.
Ay sen ne diyorsun?
Ne oldu? Ne istiyorsun benden?
Çok büyük bir hata yapıyorsun. Şevkat seni çok seviyor. Sen de onu seviyorsun. Benim yüzümden ayrılmayın. Ben çok üzülürüm. Şevkat sadece bana yardım etti.
Artık çok geç Ludmila. Ben kararımı verdim. Senin de Şevkat'in de yüzünü bile görmek istemiyorum. Yuvamızı da daha kuramadan yıktın. Tebrik ederim. Git şimdi keyfini çıkar.
Öyle deme.
E öyle ama. Söyleyeceğim başka bir şey yoksa işim var biraz benim.
Ya bana anlatma artık bunları ya.
Ya Şevkat lütfen konuş Esin'le. Siz çok yakışıyorsunuz. Bu böyle bitmesin.
Vallahi bitti. Hatta uzatmalar bile bitti. Madem bu kadar kolay harcıyor, harcasın bakalım. Neyse ki bu dünyada beni karşılıksız atar gider yapmadan sevenler de var. Şimdi onların yanına gidiyorum ben.
Ya ben ne yaptım böyle?
Esin de bu sefer kesin bitti. Yani artık bu evde de kalamayız. Size de en yakın zamanda kalacak bir yer ayarlayacağım. İşte şimdi de siz pılınızı pırtınızı toparlayın. Darı marı varsa bir şeyler.
Konuşabilir miyiz?
Konuşamayız. Sen söyleyeceğini söyledin zaten.
Ya bir dur. Tamam. Kabul ediyorum ben hatalıyım.
Hatalısın evet. Bizden bu kadar çabuk vazgeçtiğin için çok hatalısın.
Şevkat nasıl böyle düşünürsün? Benim seni ne kadar çok sevdiğimi bilmiyor musun?
Dalga mı geçiyorsun sen Esin ya? Çarşıda bütün milletin ortasında bas bas bağırmadın mı artık bitti tamam diye? Tamam işte bittiyse bitti, biz de gidiyoruz.
Gidemezsiniz hiçbir yere. Ya gerçek değildi onlar.
Gerçek olmayan bir şeyi bir insan o kadar inanarak içten söyleyemez.
Ya numaraydı diyorum. Ludmila bize ne yaptığını, ne kadar zarar verdiğini anlasın diye yaptım.
İnanmıyorum ya. İnanmıyorum, var mı? Ayrıca diyelim ki oyundu. Ya sen benim ne kadar üzüldüğümü, ne kadar kafaya taktığımı hiç umursamadın. Bu bile bana olan sevginin nasıl azaldığının göstergesidir. Ve ben sahte olan hiçbir şey istemiyorum hayatımda.
Ya Şevkat gerçek değildi diyorum. Ya ben sensiz olmayı aklımdan bile geçiremiyorum. Yani bunu düşününce bile benim nefesim kesiliyor. Ya ben artık çok sıkıldım bu aramızdaki engellerden, sıkıntılardan. Bunlar bir an önce ortadan kalksın istiyorum. O yüzden böyle düşüncesizce, bencilce hareket ettim.
Bak bana. Ben senin karşındayım değil mi? Oturuyoruz, konuşuyoruz. Ama sen ne yapıyorsun? Çıkıyorsun milletin ortasında, çarşının ortasında bas bas bağırıyorsun. Yok ben kararımı verdim artık. Bu ilişkiyi istemiyorum.
Ya bir dur, bir beni dinle. Ben kendimi sana bir açıklayayım. Ondan sonra karar ver.
Yani terliği fırlattı, sen de bu oyuna oynamaya karar verdin öyle mi?
Yani öyle.
Ama benim kararım kesin Esin.
Ama
Ne ama? Ne ama? Bak gördün mü? İnanmadan söylediğin şeyler gerçek olmasa bile karşındakini nasıl üzüyormuş.
kandırdın mı beni yani?
Yani tam kandırmak denemez. Yani sen bu oyun olduğunu itiraf edene kadar bayağı ciddiydim yani. Bayağı bayağı gidiyorduk. Sonrası da işte benim neler hissettiğimi biraz anlaman içindi.
Anladım. Özür dilerim. Ama çok korktum. Gerçekten seni kaybediyorum sandım.
Bir daha sakın böyle oyunlar oynamayasın. Yani oynayacaksan da bari bana söyle de geleyim engelliyim yani.
Efendim Gizem?
Ciddi misin? Tamam, ee, tamam. Sen onu eve gönder, biz onu evde bekliyoruz. Tamam canım, görüşürüz.
Ne olmuş?
Ludmila karakola gidip ifade vermeyi kabul etmiş.
Tövbe. Ya eskiden üç yanlış bir doğruyu götürürdü. Şimdi doğruya ulaşmak için paso yanlışlar kullanıyoruz yani. Anlamadım ben bu işi.
Yani şu kabus bir bitsin de ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Bak. Şimdi bana bir söz vermeni istiyorum. Bundan sonra senin ağzından doğru olmayan hiçbir şey duymak istemiyorum Esin. Artık oyun moyun yok. Tamam.
Tamam. Zaten en önemli gerçek şu. Ben seni çok seviyorum Şevkat.
Ben de seni çok seviyorum.
Ludmila ifade verince her şey çözülür artık herhalde hızlıca, değil mi?
İşte bir gelsin de konuşalım bakalım.
Efendim Sanem? Sanem bir dakika, hiçbir şey anlamadım. Bir teker teker söyler misin? Ne? Ludmila'ya araba çarpmış. Tamam, e, geliyoruz hemen, tamam.
Ucuz atlatmış, kırık yok. Sadece başına almış olduğu darbe yüzünden geçici bir hafıza kaybı var.
E, peki görebilir miyiz şu anda kendisini?
Tamam, uzun kalmayın. Zor bir süreç geçiriyor. Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Eyvallah.
Teşekkürler.
Ludmila. Nasılsın? Nasıl oldu başın?
Siz kimsiniz?
Şevkat ben. Şevkat. Bak bu da Esin.
Şevkat Yerimdar mı?
Ha Şevkat yerim. Ha iyi bari çok.
Ha, o zaman sen benim kocamsın.
E, tam olarak öyle değil aslında.
Ama burada böyle yazıyor. Bu Esin de senin kardeş mi?
Şey, yok yok öyle değil aslında. Yani şey...
Şey, doktorun dediklerini unutmayalım, üstüne fazla gitmeyelim.
Sen niye evli adamın koluna yapıştın? Bu nasıl böyle bir samimiyet?
Yok.
Sen de maşallah hemen başka birini buldun.
Şevkat var ya ayvayı yedin oğlum. Ortalık iyice karışacak, haberin olsun.
Tamam. Tamam, tamam. Sen biraz dinlen. Heh, yat biraz şimdi yat, dinlen. Sonra konuşuruz, tamam. Kaz oynama. Tıp bu tıp. Hasta o kadın oynama.
Aa, biz burada mı oturuyoruz?
Aman gözünü açık tut da bir daha kaçırmayak.
Şuraya da bak.
Ay yok hiç kaçacak gibi mi? Daha çok yerleşecek gibi.
Bayıldım ben burası.
<clears throat> O zaman e, oturalım.
Olaya iyi tarafından bakın. Tamam. Ludmila kendisini seninle evli sanıyor olabilir. Haklı. Ama şu an hiçbir şey hatırlamıyor. Yani durumu ona anlatınca kabul edecek. Bu evliliğin sahte olduğuna onu ikna edin.
Yani gerçekten bu kadar kolay olabilir mi sence Niko?
Tabii ki olabilir. Önemli olan gerçeği ona anlatmak.
Ya tabii denemekte fayda var.
Da ben işe yarayacağını pek düşünmüyorum. Yani çok kaptırdı kendini bu evlilik fikrine.
Haklısın cici kardeşim ama kabul edecektir. Vakit kaybetmeden anlatın yeter.
İyi tamam. Çok da orijinal bir şey söylemedin yani. Bunlar bizim de aklımıza gelen şeyler. Sağ olasın Niko. Görüşürüz, valideye selamlar. Haydi bakalım. Gel hayatım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.